Merhaba arkadaşlar. Daha önce sizinle e, şapka yapmıştık. Balonlar şişirmiştik yirmi üç Nisan'la ilgili. Şimdi bayrak yapacağız. Bayrak için bir e, A dört kağıdı yeterli. Ama e, A dört kağıdınız yoksa başka renklerde olabilir ya da kırmızı bir karton olabilir. Bir A dört kağıdını ortadan ikiye katlıyorum. Evet. Bu şekilde katladım. Ortadan kesebilirim de. Ya da evet bu şekilde bölebilirim. Çünkü oraya iz yapmıştım. Ve kırmızı boyamla evet kırmızı boyamla kağıdımı boyuyorum. Evet.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde boyadım. Şimdi
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
ay ve yıldızını yapacağız. Bunun için bir tane kalem alıyorum
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
ve çiziyorum. Bunun için evde annelerden ve babalardan da yardım alabilirsiniz. Ay ve yıldız çizmek biraz zor olabilir bazen arkadaşlar.
Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde.
Evet.
Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Evet, ben hazırladım.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Evet arkadaşlar, ben yaptım. Bu şekilde hepiniz. Evet. Yarın yirmi üç Nisan'da arkadaşlar hepimizin elinde bayraklar olsun. Şarkılarımızı söyleyelim, şiirlerimizi söyleyelim, dans edelim, oyunlar oynayalım. Balonlarımızı patlatalım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın.